Merhaba Barbie.
Merhaba Ken. Ne oldu? Keyifsiz gibisin.
Barbie sorma. Öyle bir başım ağrıyor ki. Sen bilirsin böyle şeyleri. Nasıl geçer bu ağrı?
Aa, ben de şimdi tam markete gidiyordum. Dur bakalım, belki dışarıdan baş ağrısı için bir şeyler de bulabilirim. Sen de bu arada uzan biraz, dinlen.
Tamam Barbie. Teşekkürler.
Bu arada Chelsea ve arkadaşları evde oynuyorlar. Şimdi gelip sana da oynayalım derler. Sen dinlenmene bak. Onlar kendi oynasın.
Tamam tamam. Ben hallederim. Sen artık git.
Pekala. Birazdan görüşürüz.
Barbie neden Chelsea ve arkadaşlarının oyununa karışma dedi anlamadım. Halbuki ben gençlerle çok çok iyi anlaşırım ve çok da güzel oynarım. Ne demek istedi hiç anlamadım.
Merhaba Ken.
Merhaba Chelsea, nasılsın?
Merhaba Ken. Biliyor musun, arkadaşlarım geldi benim. Çok güzel bir oyun hazırladık. Şey, sen de bize katılır mısın?
Aa, tabii ki Chelsea. Barbie benimle aynı fikirde olmayabilir ama ben oyunlara bayılırım ve size katılmayı da çok çok isterim. Harika.
Ya ne kadar iyisin. Çok teşekkürler. Tamam, sen şimdi burada bekle. Ben arkadaşlarıma haber vereceğim. Birazdan oyuna başlarız. Yaşasın.
Oyun başlayana kadar ben de bari birazcık şuraya uzanayım. Bu baş ağrısı da nereden çıktı? Çok fena ağrıyor. Of. Ne? Durun. Neler oluyor?
Oyun başladı Ken. Biz rock grubu kurduk. Sen de izleyicisin. Gitar çalmak harika. Nasıl Ken? Rock grubumuzu beğendin mi? Chelsea ve Maşa'nın rock grubu. Tamika da bize sonradan katıldı. Nasıl çalıyoruz? Çok güzel çalıyoruz değil mi?
Oh kızlar, oyun dediğiniz bu muydu? Ben biraz daha sessiz bir şey olur sanmıştım. İnanın şu an başımın ağrısı tarif edilemez. Aman Allah'ım, bu bir rüya mı?
Ken, hadi sen de dans et. Çok güzel. Başının ağrısı geçer dans edince.
Ken ya, bak ne güzel şarkılar çalıyoruz. Sen niye yatıyorsun anlamadım ki. Hadi gel sen de şarkı söyle ya da dans et.
Ah Maşacığım, müziğiniz çok güzel de e, ben biraz rahatsızım.
Ya tamam işte, müzik ruhun gıdasıdır. Bence gelip dans etmelisin.
Bırak birazcık dinleneyim lütfen.
Aa, neler oluyor burada? Ken, hani senin başın ağrıyordu? Bu gürültüde ne yapıyorsun?
Ee, sorma Barbie. Kızlar oyun oynamak istedi de kıramadım.
Aa, bak sen yine inatlaştın, beni dinlemedin değil mi? Oysa ben seni uyarmıştım.
Ne desen haklısın Barbie. Sana inanmalıydım. Neyse, ben artık eve gitmek ve sessiz bir yerde uzanmak istiyorum.
Hey Ken, gitmeden sana bir güle güle şarkısı çalalım ister misin? Ne dersin?
Ne? Güle güle şarkısı mı? Şey, ben e, gittim bile.
Aa Ken. Aa, Barbie Ken'in şarkısını sana çalalım mı peki? Gerçekten çok güzel bir şarkıdır. Ah, şarkı mı? Şey... Benim de bir işim çıktı çocuklar. Hadi görüşürüz. Nasıl olsa dönecekler. Biz de o zaman çalarız. <laughs>